Bu bow yeni eee, yeni gelen bu silah etkinliğiyle birlikte geldi. Sadece bu bow değil, her job'un bir silahı eklendi oyuna. Bowl'un ortasında bir şey var. Eee, bir taş var, onu kesiyorsun. O taşı kestikten sonra bir üç beş tane şey atıyor. Onlardan çıkıyor bu bowl'la bu it yeni itemler işte ama drop'u çok düşük. Dread ee, artı altıda biz de pa- eee, parlayacağını düşünmüştük. Biz de hayal kırıklığına uğradık. Bizim Burak bunu artı beşten artı altıya yaktı. Yani şey olacak diye. Geçecek kesin diye. Bow artı altı. Gel şuradan sıkalım ya.
Göksel abi nasıl ama?
Şurada önümde bir okçu var direkt. Düşsün. Mageler bize doğru koşuyor. Toplatmayın, toplatmayın, toplatmayın. Sık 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 sık. Sık. Parti başkanına sık. O, kumru var. Kumrunu çektim anasını. O da öldü. Stronch. Gel benim üstüme. Tam tam üstüme gelsenize. Bas tozunu. Stronch aşağıda mı? Z M gelip duruyor. Zifir.
Evet evet.
Zifir diye bir okçu çıkıyor bak. Gördünüz mü?
Pelo'yu
Tamam öldü. Felo tamam, Felo respawn. Gel. Şurada ve şuradan Z'den oynasanıza. Bak Bali diye bir okçu şey price var önümüzde. Birleyeyim mi? Birledim. Devam. Z değiş. Aro, A- Aotra var. Bur buraya gelsene. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru gel. Kevgir, kevgiri kevgire çevir. Gel. Gel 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 gel. Bırak şimdi burayı. Benle böyle bahçe içinden gelsenize. Şurada I am Türk. I am Türk var önümüzde. Bir, birledim onu. Birledim. Kaçıyor. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Çok güzelsiniz. Gel gel gel. Sollu gel. Sollu gel. Hiç, hiçbir şey yapma, tamam mı? Hiçbir şey yapma. Şu Esko, Eskanor'a sık. Sık Eskanor'a. Tamam boş ver onu. Gel. Şurada bir Andrej var. Andrej'e bir seksen düşsün o direkt. Tamam. Şu- Düşürün düşün. I am Smoker. I am Smoker. Çektim manasını. Tamam süper. Azrail. Azrail Major. Tamam çok güzel. Gel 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 gel. En arkanda bir okçu var. X Sater birledim. Koş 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 koş. Attım ona seksen. Tamam süper. Apoloji var. Apoloji. Onu da birledim. Apoloji. Sıkın ona. Hangi arkadaşımız gruptana vurdu?
Grutton geldi, adama siper oldu ya. Gel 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 gel. Şurada Mortingen var. Birlediğim Price. Çektim manasını. Verdim L R'sini, Ice'ını. Apoloji, Apoloji Z değiş, Apoloji. Z değiş. Bizde kalsın. Çok güzel. Devam. Glutton bizi takip ediyor. X var şurada. X. Tamam, süpersin. Devam et pençe. Z değiş Mortingen. Z değiş Apoloji. Ton. Geri dön. Gel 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 gel. En arkadaki Cennetü Sema. Şöyle sık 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 sık. Z değiş, Z değiş, Z değiş. Çok güzel. Yeşil siyah. Çektim manasını. Blink atamaz. Gel. Architect. Ar Ar Artifact Warrior. Al, al sap kürünü, al sap kürünü. Arkana bir tur kör oyna. Kör oynadım Soloza'ya. Şu Warrior oynasana birlediğim. Düştü.
Adam körü.
Sadrax. Sadrax. Düş. Ne yapıyorsun lan orada? Wolf bastı bir de. Önümüzde Şole var. Tamam, o da gitti. En solda o da gitti. Çok güzel. The Chucky var. The Chunky. The Chunky. İçeri kaçtı. Vrat'a biri. Şurada Sexy John John var, gördünüz mü? Bak tepesine kocaman bir koydum. Sizden rica ediyorum, sadece ona sıkın. Tutarsızım. Beyler içeride kalmayın be. Maria minördeyim. Arkana bir kör attım. Kırbaça bir kör attım. Gel benim üstüme gel. Benim üstüme. Kaçarken W R yapıp koşarsanız iç içe kalırız. Gel sağlı. Sağlı gel. Ee, kanka düşer gelirsin. Senin için ton atmayalım Gökhan.
Geliyorum geliyorum.
Tamam gel şimdi sollu gel. Sollu gel, sol tepeye doğru tırmanacağız. Hiç sağa sola bakmayın, tamam mı? Sağa sola bakmadan sol tepeye tırman. En arkada Go Away var. Birlediğim Price. Ver Ice'ın ilerisini. Tamam, süpersiniz. Onun yaşama şansı yok. I am Smoker var. Onu da biliyorum. Ya da onu bırak, Z değiş. Z değiş. Drakon var. Onu bırak. Şurada John diye bir asa okçuyu birledim. Elinde dokuz E var. Ona sıkın. Sakin atın okları. Sakin at. Sakin at okları. Geri çık, geri çık, geri çık. Tepeden düşebilirler. Sık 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 sık. Sık. Ice'lere de atmayı unutmayın beyler. Adige, Adige neredesin? Adige gelmeye çalışıyor. En arkadaki seki tuttun mu? At seksenleri ona. At seksenleri ona. Düşsün. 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 Yuh.
Üf. üç candan beş candan döndü ya.
Gel sollu gel. Sollu gel. Sollu gel. Önümüzde meyişler var. Majesiler. Gel. Şuradan. Benim üstümden. Benim üstümden. Benim üstümden. Çok güzel. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Leblebi gibi. Leblebi gibi. Gel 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 gel. Gel gel gel.
Geri gel şimdi. Don, don, don var önünden geliyor. Öyle koşulmaz okçular aslanım gel. Gel gel gel. Ee, Fatka var kaldıramasın. Kaldırdığı gibi tekrar don, don, donta. Ona bu, ona bugün okçuların heh, tekrar kaldırsın. Tekrar sık. Bırak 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 kaldırsın onu.
Solun, solun
Bırak kaldırsın onu. Ya da sık ona ya. O da ölsün. Gitsin gel. Sık sık sık. Bu, arkadan başka parti mi geldi? I am Zamora. Lady Minor'dayım.
Koşun.
Lady Minor'dayım. Lady Minor'dayım. Ö- Tamam.
yapıyorum sadece.
Gel şimdi şöyle bir dolan. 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 Şurada bir şeyler olacak. Bırak o varıyorları bırak. Gel. Zamora'yı tuttun mu? Birledim. Çektim manasını. Tamam. Price yine Price ne yapıyor?
Kaşınıyor ya.
Tamam. Dön şimdi. Kırbaç var içimizde gördünüz mü? Tamam, süpersin. Gel. Gel sollu gel. Önümüzdekini Chunky'yi gördün mü?
<chuckles>
Hı? Ellerine sağlık, süper olmuş. Teşekkür ederim. Gel gel gel. John'u tut, John'u tut. Çak ona seksen çak ya. Bali var önümüzde, gel gel Bali. En sevdiğimiz gel.
En ucuzu, en güzeli.
<laughs> Bıraktık ona April. Çektim manasını. Tepeye doğru kaçsana. Tepe, hadi şu, şu ara yerden Mert'in en sevdiği yerden geç. Gel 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 gel.
Öyle bir dedim ki abi Mert'e bir şey olmuş da oradan geçiyormuşuz gibi.
<laughs> Mert'in anısına.
<chuckles>
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.